Büyük Usta Recep Tayyip Erdoğan.
Karadeniz söyleyeceğini kemençeyle söyler. Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi İskoçya gaydasıyla söylemez.
Başbakan Erdoğan, milli iradeye saygı mitingi için Samsun'daydı. Gezi Parkı'ndan başladı yine sözlerine.
Onlar milyonlarca tweet atsınlar. Bizim tek bir besmelemiz oyunları bozar.
Olanları Karadeniz şivesiyle anlattı Samsunlulara.
Devirdik biraları. Yaktık arabaları. Cam çerçeve indirip kandırdık insanları. Twitter'dan, Facebook'tan döktük onları dışarı. Ağaç maaş diyerek kandırdık biz onları. Al aklını başına, Türk milleti yemeği iki kişiden biri AK Parti'yi seviyor.
Önce gençlere seslendi.
Ve şimdi bu tokluk içinde, bu bolluk içinde maalesef oynanan tuzağı göremiyorlar. Ben o samimi gençlere de seslendim.
Polise yönelik eleştirilere yanıt verdi, görevlerini yapıyorlar dedi.
Kardeşlerim, elinde molotof olan, taş olan teröristi bunlar sempatik gösterdiler. Yakıp yıkanları, yağmalayanları afacan çocuk gibi gösterdiler. Kaldırım taşlarıyla saldırdılar. Daha da ileri gittiler. Mecidiyeköy'de silahla ateş ettiler. Ama polisim ateş etmedi. Biber gazı sıktı. O onun en doğal hakkıdır.
Duran adamlardan sonra Taksim Meydanı'nda bikiniyle eylem yapan göstericiye de tepki gösterdi Başbakan.
Kardeşlerim, şimdi Taksim Meydanı'na bakıyorsunuz, bikinili çılgınlar çıkarıyorlar. Niye? Tahrik etmek için. Bu toplumun sabrını taşırmak için. Bu toplumun değerleriyle oynamak için bunu yapıyorlar.
Brezilya'daki olaylara dikkat çekti. Tuzak aynı tuzak dedi.
Şu anda bakın Brezilya'da da aynı oyun oynanıyor. Semboller aynı. Afişler aynı. Twitter, Facebook aynı. Uluslararası medya aynı. Aynı merkezden idare ediliyorlar. Türkiye'de başaramadıklarını şimdi Brezilya'da başarmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Oyun aynı oyun. Tuzak aynı tuzak. Maksat aynı maksat.
Ve sözü C H P'ye getirdi.
Bu C H P zihniyeti çöptür.
Kirlidir. Bu C H P zihniyeti susuzluktur. Bu C H P zihniyeti hava kirliliğidir. Bu C H P zihniyeti bereketsizdir.
Kılıçdaroğlu'nun Almanya Başbakanı Merkel'e yazdığı mektubu hatırlattı.
C H P'nin genel müdürü kalkmış, Almanya Başbakanı Merkel'e mektup yazmış. Genel müdürlükte kaldı. Bu gidişte de zaten olmayan niyeti yok.